Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yepyeni kodlarımız olacak. Ama kodlarımıza geçmeden önce şöyle küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben bu kanalda oyun içerisinde yeni gelecek eşyalar olsun, elmas harcama olsun ve sizin en çok ilginizi çeken kod videolarını paylaşıyorum. Tabi arkadaşlar bu kod videolara geldiğinde ben yine burada anlık olarak sizlere paylaşmaya çalışıyorum ama bunun video montajı olsun, kurgusu olsun aradan biraz zaman geçiyor. Ve ben de bunun için ise şöyle bir çözüm buldum. Şimdi ekrana bırakacağım Instagram profilimi, kullanıcı adımı ve açıklamalar kısmında olan linkten ise direkt Instagram'a gidebilirsiniz. Çünkü bu kodların YouTube videosunu çekmeden önce direkt Instagram'da bir story olarak paylaşıyorum. Siz de dediğim gibi açıklamalar kısmına bıraktığım ve ekranda gördüğünüz resmi Instagram hesabıma gidip ben de oradan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kısaca almak istediğim şeyler bunlardı. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden yeni kodlarımıza hep beraber geçelim.
Redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels. Fear to go, but you keep trying to get too close. Save myself by turning into stone. So save your judgment, 'cause you just don't know. But some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my way.
Evet arkadaşlar, bir kod videosunun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya da destek amaçlı bir like atıp bir de yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.